KAMER Vakfı ve U N F P A partnerliğinde Kahramanmaraş'ta depremin ilk gününden bu yana kadınlarla çalışmalar yürütüyoruz. Saha taramaları yaparak kadınlara ulaşmaya çalışıyoruz. Kadınları cinsel sağlık, üreme sağlığı hizmetlerine erişimi konusunda kolaylıklar sağlamaya çalışıyoruz kadınlara. Aynı zamanda da kadınlara şiddete maruz bırakıldıkları durumlarda nerelerden destek almaları gerektiği konusunda bilgilendirmek için farkındalık oturumları düzenliyoruz. Bireysel görüşmelerle vaka yönetimi süreci gerçekleştiriyoruz. Bugün de on iki Mayıs Anneler Günü kapsamında Rönesans Holding işbirliğiyle Piazza A V M'de kadın ve çocuklara yönelik etkinlik gerçekleştirdik. Bunun yanı sıra bizden destek alan danışanlarımızın, e, kendi emekleriyle gerçekleştirdiği ahşap ürünlerin sergisini ve bunların satışıyla istihdam edilmesine de destek sağlamaya çalışıyoruz.